Oto World kanalından merhaba. Bugün motorlu taşıtlar vergisi nasıl yatırılır buna bakacağız. Arkadaşlar, motorlu taşıtlar vergisini hem E-Devlet üzerinden de yatırabilirsiniz, hem de kendi bankanızın mobil uygulamasından da yatırabilirsiniz. Biz Ziraat Mobil'den yatıracağız şimdi. İlk olarak Ziraat Mobil uygulamamıza giriyoruz ve sağ alt köşedeki menü tuşuna basıyoruz. Ondan sonra ödemeler kısmı var. Oraya giriyoruz. Ve en altta trafik ödemeleri OGS, HGS bulunuyor. Buraya girdikten sonra motorlu taşıtlar vergisi diyor. Buraya tıklıyoruz ve karşımıza bu sayfa geliyor. Bu sayfada arkadaşlar bizim aracımızın plaka numaramızı girmemizi istiyorlar. Bunu giriyoruz ve daha sonra altta vergi dönemi var. Burada borcunuz hangi döneme aitse onu seçiyorsunuz arkadaşlar. O tarihi giriyorsunuz. Ve onu yaptıktan sonra tamam dedikten sonra ödeme şeklini seçiyorsunuz, ne kadar borcunuz olduğunu ve daha sonra işleminizi bitirmiş oluyorsunuz.